Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size anlatmak istediğim proje Factories World. Daha önce videosu çekmiştim ve daha önce videosunu beğenenler olmuştu. Bugün bir sonraki gelişmeleri anlatacağız sizlere dostlarım. Bu arada bu videoya geçmeden önce bu videoda anlattığım hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını ve yatırım yapacaksanız sadece kendi hür iradenizle yapmayı unutmayın dostlar. Öncelikle projeye geldiğimizde projemizin Wax ağında olduğunu görüyoruz. Ve Wax ağındaki projeler arkadaşlar Atomic Hub'la birbiriyle bağlantılı olur sürekli. Ve Atomic Hub'la da bağlantılı olduğu için yani N F T pazarı Atomic Hub üzerinden gerçekleştiriliyor. Ve Atomic Hub'da baktığımızda yirmi dört saatlik iki yüz beş dolarlık ve toplamda dört bin dolara yakın bir dolarlık satım olduğu görüntüleniyor. Bu şu anki Wax oyunlarına göre gerçekten güzel bir para. Çünkü Wax'ın değeri bu kadar düşükken iki yüz beş dolar almak, yirmi dört saatte iki yüz beş dolarlık bir satım yapmak kötü durmuyor benim gözümde. Çünkü oyunlar gerçekten bu aralar Wax'ta biraz değer kaybetti. Öncelikle burada play to earn dediğiniz zaman play to earn şeklinde oynayabiliyorsunuz. Hemen Wax Cloud Wallet'ta girmeyi deniyorum buradan. Buradan gördüğünüz gibi approve'layacağım ve approve'ladıktan sonra gireceğim. Bazen approve'lamakta sıkıntı çekebiliyoruz. O yüzden e, buraya error verirse hemen bir daha approve kısmını açacağız. Bu sefer gelecektir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hemen geldi ve burada binalarımızı görebiliyoruz. Oyunda seçtiğimiz N F T'lerde burada N F T'leri alabiliriz. Burada N F T'leri aldığımız zaman şu an attı. Atomic Hub'a bağlandı. Burada craft sisteminde N F T'ler yapabiliyoruz. Mesela atıyorum jeneratör, atıyorum diğer N F T'lerden de yapabiliyoruz. Herhangi bir N F T mining dediğimiz zaman burada şu an money'miz sıfır gözüküyor. Ekleyebiliyoruz tabi. Bir oil üç money diyor. Burada oyunun mantığını zaten daha detaylı anlıyoruz ama şu anlık daha white paper incelemeden buraya bakmak istemiyorum ama gördüğünüz üzere bu arada Atomic Hub'da envanterimizdeki burada kartları vesaire de burada görüntüleyebiliyoruz. Bunu güzel yapmışlar. Oyunun oynanabilir bir seviyesi olduğunu gösteriyor bize. Ama öncelikle ben siteyi incelemek istiyorum. Öncelikle siteyi incelemek çok daha mantıklı duruyor. Sonrasında tekrardan oyuna dönelim. Oyunun testneti var dedik. Testnetinin olması gerçekten yani hali hazırda bir oyunlar olduğunu gösteriyor ve oyun hakkındaymış. Fabrikalar dünyası bal yani Wax Blok zincirinde kazanmak için oyna mekaniğine sahip bir oyun diyorlar. Ve bu N F T'ler ve jetonlar hakkında da bir yazı yazmışlar. Her fabrika N F T'dir ve Factories World'daki her N F T'ye ihtiyaç duyulur ve oyunda kullanılır. N F T'ler nadirliklerine göre değişir ve üretilebiliyorlar. Epic'inden Rare'ına, Rare'ından Common'ına gibi düşünebilirsiniz. Teknik incelemelerinde N F T hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz demiş ve Factory World'de beş oyun para birimi var ve beş tane tokenleri var. Bunu da zaten Discord'da da duyurmuşlar. Biraz ona da bakacağız. Ve Fabrikalar Dünyası oyunda jetonlar N F T kullanılarak çıkarılabiliyor. Yani N F T'ler sayesinde jeton kazanıyorsunuz her play to earn'deki gibi. Burada roadmap'lerini vermişler arkadaşlar. Şu an zaten, e, gördüğünüz üzere Ekim'deyiz. Ekim'de oyun güncellemesi, şevk sistemi, aktif pazarlama ve araştırma güncellemesi gelecek. Kasım'da oyun mekanikleri ve yeni oyun modu gelecek yavaşından gördüğünüz gibi.
Mekaniklerini geçtiğinizde arkadaşlar işçiler olmadan binalarınız yüzde elli verimlilikte çalışıyor. İçinde işçiler varsa üretim seviyesi daha da artıyor arkadaşlar ve ama işçilere bu sefer de maaş ödemeniz gerekiyor. Bir şey yapmak için onu incelemeniz gerekiyor araştırma için arkadaşlar. Araştırma teknoloji yeni binaları incelemenizi sağlıyor ve araştırma noktaları yardımıyla teknolojiyle öğrenebiliyorsunuz. Araştırma puanları madencilik veya modüllerden verebiliyorsunuz. Yetenek ise üretiminizi gerçekleştirmek için becerilerinizi geliştiriyorsunuz ve beceriler çıkarabileceğiniz bina sayısını artmalarına ve ayrıca üretiminizde bonus kazanmanıza yardımcı oluyor. Buradan öncelikle sosyal medyalarına gidebilirsiniz. Buradan Twitter'larına gidebilirsiniz. Twitter'larını zaten takip ediyoruz. Gördüğünüz üzere burada Twitter'larının beğenilerinin güzel olduğunu görüyoruz. E, Twitter'larda güzel beğeniler aldıklarını da görebiliyoruz. Buradan da bakabilirsiniz Twitter'larını daha detaylı olarak dostlarım. Discord'larına baktığımızda dostlarım hemen ben bir Factories World e, Discord'unu sizlere açmak istiyorum. Factories World Discord'unu açtığımızda yani daha detaylı bilgilere sahip olabileceğiz. Factories World'da buradan da baktığımızda dostlar yeni e, mekaniklerini gördünüz ve burada Alcor'a tokenlerini koyduklarını görüyoruz. Alcor dediğimiz şey nedir arkadaşlar? E, Wax oyunundaki projeler, Wax projeleri o N F T'lerini Atomic Hub üzerinden, tokenlerini ise Alcor üzerinden çıkartır. Gördüğünüz gibi burada tokenlerini de yavaş da hali hazırda e, hazırlandığını görebiliyorsunuz. Burada gözüküyor şu an. Bütün tokenlerini burada zaten adlandırmışlar. İsterseniz buradan paket satışlarına da katılabiliyorsunuz. Burada bütün paket satışlarında linklerini üstte vermişler. N F Block olarak Passholders'lara ve public'lere. Tabii ki de satışlar bitmediği için şu an hala alabiliyorsunuz dostlar. Buradan geçtiğimiz zaman bir white paper'a bakalım. White paper'a baktığımız zaman resmi bağlantılarını burada görebilirsiniz ve oyun hakkında kısmına geldiğimiz zaman işçiler demiştik. N F T işçi hiç işçiniz olmazsa ise yüzde elli daha az çalışıyordu binalar. Modifikasyonlar demiştik. E, fabrikanız için farklı modifikasyonlar seçebiliyorsunuz. Mesela petrol kuleniz için petrol rafinerisi veya çelik fabrikanız için taş ocağı yapabiliyorsunuz. Ve modül sayısı arttıkça yük de artıyor. Fabrikaya biren yük staking süresini uzatıyor. Araştırmalarla zaten okumuştuk. Blend'de arkadaşlar aynı seviyede üç veya beş aynı ögeyi birleştirip bir üst seviyeye taşıyabiliyorsunuz. Madencilik kısmına geldiğimizde mining'de beş coin'imiz var. Petrol, çelik, enerji ve altın kazanabiliyoruz bunlarda ve her bir bina bir kaynak çıkartabiliyor. Mesela altın binası altın, çelik binası çelik çıkartabiliyor. Üretmede dediğimizde arkadaşlar burada üretmede N F T'lerin yay kalınlıklarına, rare'lıklarına göre mesela rare dokuz yüz steel mesela atıyorum bin sekiz yüz money, dokuz yüz enerji, dokuz yüz steel arıyor, bin sekiz yüz money üretiyor gibi düşünebilirsiniz. Aynı sürede çok daha fazlasını üretiyor gibi düşünebilirsiniz dostlar. Hani burada ikisini veriyorsunuz, bir tanesini alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bunda e, Legendary olmasının faydası daha kısa sürede daha fazla kazancınızı sağlıyor. Aynı şekilde storage kısmı da var burada. Storage'lerde depolar dostlar. De, Common veya işte Rare veya Epic veya Efsane varsa tıklama süreniz e, artıyor. Daha az tıklayabiliyorsunuz ve daha fazla ödül alabiliyorsunuz daha az tıklamayla. Burada staking demiş, staking sistemi de oyunda olacak. Staking sistemleri her oyunda coin staking'i veya item staking'leri olur zaten. Bunlar önemli şeyler çünkü coin mekanizması tutmak için gerekli şeylerdendir. Para yatırma ve çekmeden bahsediyor. Burada wax hesabında Alcos üzerinde çekerken de yüzde sekiz bir fee ödemeniz gerekir demiş. Ve blok zincirine geldiğinizde wax blok zincirinin olduğunu söylemiştik. Bu arada yağ N F T'leri burada dediğim gibi common'lar, rare'lar ve epic'ler, bunlar tabii ki de aldıkları işçi sayıları artacak rare'lıklara göre. Steel N F T'lerinde de iki, üç, dört yine. Enerjide de Gold'da da aynı şekilde işçilerini çalıştırabileceksiniz. Money de oyunda arkadaşlar kazanacağımız asıl paradır. Oyunda para karşılığında bazı satın almalar yapabilirsiniz bunlarla diyorlar ve bileşenlere baktığımızda mikro devreler altın ve çelikten üretilmiştir. Dişçilerde ve enerji ve çelikten. Yani mikroları altın ve çelik yakımına, dişçileri de enerji ve çe-, çelik eritmesine yani yakımına götürmüşler. Araştırma kısmında da dediğim gibi binaları araştırabiliyorsunuz. Mesela araştırırken de belli bir ödüller, yani belli bir öd-, para koymanız gerekiyor. Belli bir para vermeniz lazım. Ve N F T level'ına göre bu sürede değişiyor dostlar. E, araştırma level'ı. Mesela s-, N F T level bir iken bir saatte sıfır nokta on altı iken N F T level'ı dört iken bir saatte sıfır nokta doksan dört gibi ve kapsüllerinden de bahsetmiş. Bu kapsül satışlarından zaten çıkan şeyleri de drop ihtimallerini de söylemiş. Kapsüllere göre de değişiyor bu ve packlerinden de burada bahsetmiş. Starter pack'ten yüzde yetmiş ihtimalle common çıkıyor. yüzde iki nokta dört Legendary. Premium'dan yüzde beş Legendary, yüzde elli sekiz common, diğerlerini zaten görüyorsunuz. Legendary'de ise dostlarım yüzde dokuz Legendary, yüzde otuz common, yüzde otuz üç Rare, yüzde on yedi Epic çıkıyor. Game Pass'ten bahsetmişler zaten. Bu Game Pass'te şu an ucuz altı buçuk dolar civarında ve Game Pass'lerle tabii ki de satışlara katılabiliyorsunuz ve drop'lara katılabiliyorsunuz. Promo'ya baktığımız ise burada pro, promo'ya da baktığımızda promo kartlarının da burada olduğunu görüyoruz ve tokenomics'lerini de vermişler. Burada hepsinin maxisi yüz milyon olduğunu görüyorsunuz bu dört tokeninde ve tokenomics ile ilgili daha detaylı bilgiyi yayınlamamışlar. Daha detaylı bilgi yayınlarsa daha da güzel olabilir ve roadmap'lerini zaten sizlerle incelemiştik. Game Pass satışı zaten gerçekleşti. Burayı aktarmayı unutmuşlar ve buralara da geldik. Videoyu bence güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Proje, yani projenin mekaniğinde de oynanma kısmında da play to earn kısmında da artık daha çok bilgiliyiz. Evet, demir üreten binamız var, enerji üreten ve gold üreten binamız var. Toplam dört tane üretim binamız var. Burada onları da craftlayabiliyoruz. Mesela işte burada oil rig, petrol, oil rig'in small'u veya işte rüzgar üreten gibi binalar var ve bu binaları ürettiğimiz zaman şu anlık benim testnet'te coin olmadığı için gösteremiyorum ama crafting dediğimde zaten N F T'ye sa-, şeylere sahip değilsin diyor ama buradan dediğim gibi hepsini kaza yapabiliyorsunuz. Buradan mining kısmına koyuyorsunuz ve worker ve module koyarsanız çok daha hızlı arttırabiliyorsunuz. Hepsi oil, steel ve enerji için ayrı ayrı bölümlere ayrılmış gördüğünüz şekilde. Inventory'de N F T'lerinizi gösterebiliyorsunuz. Benim bu oyunda hem, e, bir tane demo coin'im Bir tane de Game Pass'im var ve bankadan da çekim yapabiliyorsunuz. yüzde sekiz fee harcıyorsunuz arkadaşlar. Ve zaten burada marketinde anlattık size Atomic Hub üzerinden. Yani projede anlatmadığım bir şey kalmadı. Bu kadar sade. Discord'larına gidip destek olabilirsiniz. Discord'larına chat'e yazabilirsiniz veya yatırım yapmak istiyorsanız da benim yaptığım şey yatırım tavsiyesi değil. İstiyorsanız yatırım yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış dostlar. Ama tabii ki de iyi bir araştırmanızı ve beğendiyseniz yapmanızı öneriyorum ben. Tabii ki de kendiniz bilirsiniz diyorum. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve Telegram grubumuza, Discord'umuza katılmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.